Maalesef bu, bu iktidar döneminde o kadar e, hak ihlalleri var ki insanlar artık cezalarını doldurmasına rağmen infazları dahil e, yakılıyorsa hasta tutsaklara yönelik tamamen bir, bir yaptırım uygulanıyor. Yani ölümler cezaevinde çıktıkça dışarıdakilere bir mesaj verme tutumudur aslında. Yani siz de itaat etmezseniz, siz de teslim olmazsanız, hep böyle mücadeleye devam ederseniz hepinizin sonu budur demeye çalışıyorlar. Maalesef yani yeni değil. bin dokuz yüz seksen dokuzda tek tip elbiseler için açlık grevine giren mahpuslar cezaevlerinde nakledilirken dayakla öldürülen ma- mahpuslar olmuştu. Biz burada yine on beş gün e, açlık grevine girmiştik. Biraz daha topluma duyarlılığı e, yaymak için. Bu şekilde bu e, ölen e, mahpusları gündemleştirmek için birçok şeyler yapmaya çalışmıştık. Bugün belki otuz yıl yanılmıyorsam arada geçmesine rağmen kendini tekrarlayan bir devlet, kendini tekrarlayan bir yönetim biçimi, kendini tek- tekrarlayan ve özellikle kadınlar üzerinde kadınları teslim alabilmek için, itaat ettirebilmek için e, kadınların ne işi var politikada, otursun evinde üç çocuk büyütsün diyen, diyen bir zihniyet iktidarda. Yani bu zihniyetin e, kadınlar üzerindeki tutumu zaten ölüme terk etmek, bile bile ölüme terk etmek. Aynı zamanda gerçekten hekimlik e, eğitimi almış, yemin etmiş, Aysel için cezaevinde kalabilir raporu e, vermek nasıl bir şey ya? Nasıl yani gerçekten düşman, düşman hukuku uygulamaktan başka bir şey değil. Özellikle de böyle onurlu, mücadele eden, e, dik davranan kadınlar için, e, mücadele veren kadınlar için, itaat etmeyen kadınlar için tamamen ya ölüme terk etmek ya da ölüme zorlamak e, garibedir. Yani tam insan haklarının başladığı bir gün, bunlar tesadüf değil. Bir kadın e, intihar denilerek ölüme terk ediliyor. E, yani basında okuduğumuz kadarıyla da aslında gardiyanlar görüyor, biliyor, müdahale etmiyor. Bu nasıl bir tutum? Yani bunlar muhakkak herkes bunun bir gün hesabını mutlaka verecektir. Ama ben benim çağrım toplumadır. Tıpkı bin dokuz yüz seksenlerde, on iki Eylül'lerde, daha daha başka dönemlerde sahip çıkıldığı gibi şimdi de e, hasta mahpuslara çık-, sahip çıkmak, gündemleştirmek, daha neler yapabiliriz?
E, devlet haklı, yani elinden geleni yapacaktır ama dışarıdaki insanlar da bu kadar şeyi mapus dört duvar arasında olan insanlara bu kadar şey yüklememeli diye düşünüyorum. Topluma çok çok büyük görevler düşüyor. Hepimize büyük görevler düşüyor. Duyarlı, duyarlılık gösterilmeli. Bu hasta mahpuslar muhakkak e, tahliye edilmeli. Sağlıklarını dışarıda e, tedavileri sürdürülmeli ve toplumun içine tekrar geri dönmeli.
Türkiye'de yargı mekanizmasının kendisi bir erkek devlet şiddeti e, haline gelmiş e, durumda. Baştan uca kadar her alanında, yani çıplak aramadan tutalım gözaltı ve tutuklama süreçlerinin hepsi yine kadına ve tutsağa bir şiddet olarak, şiddet mekanizması halinde dönüyor. Bir yargı mekanizması değil. O yüzden biraz da erkek yargı, erkek devlet diyoruz. Erkek devlet şiddetine karşı mücadele büyütüyoruz. Erkek devlet şiddetini biz kadınlar çok iyi biliyoruz aslında. Gülistan Doku'dan biliyoruz. İpek Er neden intihara sürüklendi? İpek Er'den biliyoruz. Gülistan Doku nasıl kaybettirildi? Gülistan Doku'dan biliyoruz. Ayşe Gökkan'a neden otuz yıl verildi? Ayşe Gökkan'dan biliyoruz. Deniz Poyraz'dan biliyoruz. Garibe Gezer'den biliyoruz. Baştan uca sistematik bir şekilde cinsel şiddeti, psikolojik şiddeti, fiziksel şiddeti ve tecrite, tecritleştirerek, yalnızlaştırarak e, intihara sürüklenen arkadaşlarımız var. Garibe Gezer e, hücrede nasıl tek başına öldü? E, neden kaçırıldı? Neden cenaze aracı verilmedi? Alın cenazenizi gidin buradan denilmesi. E, o öfke, o nefret e, Kürtlerden e, edilen nefret aslında çok açık ve net bir ibareydi. Ben Aysel Tuğluk'un annesinin cenazesine saldırıldığı zaman günlerce kendime gelemedim. Aysel Tuğluk bugün demans hastası, hafıza kaybı var ve yaşadığı ağır süreçlerden kaynaklı, cezaevi koşullarından dolayı ve devletin gösterdiği zulümden kaynaklı demans hastası oldu. E, tutanaklarda hasta e, tutsaklı olamaz, e, engeldir, tutsaklığına engeldir hastalığı denilmesine rağmen yeni düzmece raporlarla tekrar zulmederek arkadaşımızı orada tutmaya devam ediyorlar. Biz kadınlar birbirimizi yaşatacağız, birbirimize destek vereceğiz. Cezaevindeki arkadaşların, tutsakların sesi olmamız gerekiyor. Cezaevindeki Koşulların bir an önce düzeltilmesi ve hasta olan tüm tutsak arkadaşların derhal bırakılmasını talep ediyoruz. Birbirimizi yaşatacağız. iki bin on dört sonrasında bir çökertme planı ile birlikte devletin çok çeşitli e, saldırı mekanizmaları var. Özel savaş ve politikaları dediğimiz politikalarda aslında bu şekilde. Batı'da farklı e, durumlar, farklı mahallelerde farklı çalışmalarla bunu ilerletiyor. Kürdistan'da farklı e, fuhuş ve e, fuhuşa zorlama, özellikle K Y K ile kapatılan kurumlar ve kayyumlar sonrasında çok ciddi toplumda dayatılan bir şiddet, fuhuş ve uyuşturucu çeteleşmesi var. Kadınlara yönelik şiddetin aslında değişmediğini de görüyoruz. Yani Ekim Van'ın vücudunun teşhir edilmesiyle Garibe Gezer'e cinsel şiddette bulunarak ve onu bir hücrede ölüme terk etmek çok farklı şeyler değil. İkisi de erkek devlet şiddeti. Bu son dönemde de yine örgütlülüğünü değiştirerek genç kadınlara yönelimi, genç kadınların kaçırılması, cezaevindeki kadınlara çıplak aramayla birlikte başlayan bir komple, bir şiddetle kendini örgütleyen bir yapı var karşımızda. O yapıya karşı daha örgütlü bir şekilde sesimizi çıkartmamız gerektiğini düşünüyorum. Cezaevlerinde çok ciddi bir şekilde arkadaşlar direniyorlar. Bu yalnızlaştırmaya direniyorlar, tecrite karşı direniyorlar, e, hafızasızlaştırmaya karşı direniyorlar. E, çok yönlü direnişleri var ama seslerini bir şekilde bizim de burada daha örgütlü bir şekilde çıkmasını sağlamamız gerekiyor. E, tutsak arkadaşların e, ilk talepleri seslerinin duyurulması. Garibe Gezer e, arkadaşın da ilk talebi sesinin ve yaşadığı zulmün duyurulmasıydı. Cezaevindeki e, tutuklu arkadaşların aileleriyle e, birlikte e, seslerini duyurmaktan başka çaremiz yok. E, onların direnişlerine destek vermeliyiz. Dayatılan tecrite karşı, baskılara karşı birlikte mücadelemizi büyüteceğiz.